Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arduino'yu öğreneceğiz. Bu arada arkadaşlar, biz bu videoda Arduino Uno'nun klonlu gerçek mi olduğunu ayırt etmeyi öğreneceğiz. Ve daha birçok şey. Genelde böyle bir e, poşette geliyor. Ben kestiğim için size kapılarını gösteremiyorum. Bazı Arduino'da şöyle bir parça geliyor. Benimkine geldi mesela. Böyle bir e, çanta alırsanız ise içinde mesela kolay Arduino yirmi uygulama ve daha fazlası gibi bir şey geliyor. Yani tam adını bilmiyorum. Hızlı kolay Arduino diye bir kitap geliyormuş. İşte böyle anlatıyor ama e, yani size tavsiyem videolardan ve şemalardan yararlanmanız. Çünkü mesela nereden gösterebilirim size? Burada e, siyah beyaz olduğu için hem anlaşılmıyor hem de kablolar pinleri kapatıyor. Neyse. Biz e, şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar sizin için bir şey hazırladım. Burada orijinal Arduino'muz var. Ha bir de bu Arduino Robotistan'dan alabilirsiniz. Robotistan hem uyguna satılıyor hem de güzel satılıyor. Kolayca bulabilirsiniz. Burada e, orijinal Arduino'muz var. Yani klon olmayan Arduino'muz. Burada Arduino'nun farkı mesela şuradaki bizimki dikdörtgen, buradaki kare. Kare dikdörtgen. Böyle bir fark var. Kaç işte Arduino vardı sorusunun cevabı şu şekildedir. Yani burada görüyoruz iki bin on altı itibariyle Arduino donanım on yedi versiyonu ticari olarak üretilmiştir. Yani cevabı budur. Ve orada diğer şeyler var. Bu arada bu Arduino, onu sadece Arduino onun önce. Mesela Arduino neler vardı? Arduino Mega, Arduino Pro, Arduino Uno, Ar ah, işte öyle bir sürü şey var. Sizce bunlar klon Arduino mudur? Evet. Rengini anlayabilirsiniz. Yani buradakiyle size ilk gösterdiğim aynı değil renkleri. Yani mavi tonlu. Yani şunla şu da aynı değil diyeceksiniz. O ee, bir yakınlaştırmadan dolayı bu direkt ışık verilerek çekildiği için öyle. Bu mesela burada benimkiyle aynı. Yani buradan bakmak yerine buradan da bakabilirsiniz. Şimdi burası dikdörtgen, burası da kare. Yani böyle. Ama klon Arduino'yla orijinal Arduino'nun bir farkı yok. Yani orijinal Arduino daha fazla uzun ömürlü, ben onu alayım, ben bunu alayım diye bir şey yok. Sadece fiyatlı azıcık fark ediyor, o kadar. Yani ikisi de aynı ömürde aynı işlevi görebiliyor. Sadece klon Arduino Drive kurmanız gerekiyor. Arduino I D E programına şöyle bir logosu var. Şurada.
Böyle. Bunun, e, bu da klon çünkü rengi farklı. Arduino nereden kul, e, nereden nereden kodlanır derseniz, bu arada bu sadece bir şeydi. Şimdilik kodlanır derseniz Arduino I D E'den kodlanır. Arduino I D E'yi şuradan mesela Tinkercad'den Arduino şeması hazırlayabilirsiniz. Tabii Google hesabıyla giriş yapmanız lazım. Arduino I D E'yi şöyle yazarak e, Google'a şöyle yazacaksınız arama motoruna. Arduino deyin ya da Arduino I D E yükleme de diyebilirsiniz. Bir saniye gelecek. Heh, geldim. Arduino Home. Yani Arduino'nun asıl sayfasına girin. Bir de burada zaten örneklerimiz bulunuyor. Bakın Arduino'nun asıl olanıyla, tabi bu Arduino Leonardo herhalde. Evet evet bu Arduino Leonardo arkadaşlar. Arduino Uno sandım bir anda. Ha. Mesela bakın bu Arduino, bu da Arduino, bu da Arduino. Renkleri birazcık fark ediyor. Neyse biz konumuza dönelim. Gidiyoruz hemen Arduino Home. Bu sayfaya gireceğiz. Açılmasını bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar e, tabii internet çekerse yüklemeyi de göstereceğim size. İnternet hala çekmiyor. Neyse arkadaşlar işte e, e, ben size anlatayım o zaman. Bir saniye. İşte e, orada install e, mesela arkadaşlar orada siz göreceksiniz zaten, şeyleri okuyun anlarsınız. Örnek olarak eğer ben size şimdi göstermediğim bir şey söyleyeyim. Robotistan'da buna benzer bir video var, başlangıç videosu. Ona bakabilirsiniz yüklemek için. Ee, yani orada sıkıntı yaşamayın. Bir de eski sürümler Arduino'larda işe yaramıyor. Haberiniz olsun. Mesela ben yeni sürüm yüklemeye çalıştım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye.